Çizdi çizdi. Çok güzel bir resim çizmiş. Dur hatta fotoğrafını çekip size göstereyim. Biraz kalitesi düşecek ama. Download. Ben şimdi bunun fotoğrafını güzelce nasıl çekeceğim bakalım. Bakayım olacak mı? Ne antika adamım değil mi? Dur bakayım güzel gözükecek mi? Aa, çok ışık vuruyor. Aha. Çok şık ya. Çok güzel. Bipolar Cemre bir yerde içiyor. Bir tarafta elinde Kur'an var. <laughs> Harika yapmış. Ben başka bir şey tarif etmiştim ona. Benim tarif ettiğimden çok daha güzel bir şey çizmiş. Sanatçı adamın hali başka. Bir elinde Kur'an, bir elinde duman.